Günaydın. Bize günaydın ama siz günün hangi saatinde izliyorsunuz bizi bilmiyoruz. Ama biz bugün çok güzel bir yere gideceğiz. Sıcaklardan böyle kaçmak isteyeceğiniz, rahatlamak ve serinlemek isteyeceğiniz güzel tabiat parklarından birine gideceğiz. Bakalım biz de ilk defa gideceğiz. Biz neler bekliyor bilmiyoruz.
Gidip göreceğiz.
Hadi bakalım. Yol bitti. <laughs> Bakar mısınız yaşadığımıza? İnanılmaz bir yerdeyiz. Yol bitti.
Taş düşebilir, heyelan olabilir.
<laughs>
<laughs>
Geri dönelim. Tahmin etmedik ya böyle bir şey olacağını.
Neyse, akarsuyun orada yaparız bir şeyler.
Tamam dönelim, o akarsuyun oraya geçelim aynen.
Çok fena.
Ay. Gerçekten beklemiyordum ya. Hiç beklemiyorduk yani. Dönelim. Çok güzelmiş burası.
Of, çok güzel yer.
Of çok güzel ya. Ya şu güzelliğe bakar mısınız? Hey, harika. Soğuk. <laughs> Soğukmuş. Güzel ama. Çok sevdim. Çok güzel.
Buz gibi soğuk sudan içen
<laughs> Güzel.
Sibil su. Çok güzel.
Tamam. Sandalyelerimizi çıkaralım.
Çıkaralım. Masamızı da çıkaralım.
Tamam.
Suyun içinde güzel bir kahve içelim.
Tamam. Murat, suyun içine mi koysak sandalyeleri? Kenarına mı koysak?
Müthiş olur.
Tamam. <laughs> Evet, kahvemiz olana kadar size şu konudan bir bahsedeyim. Karavanın içerisindeyken biz yere, zemine kesinlikle ayakkabımızla girmiyoruz. Veya yaz aylarında terlikle gezdiğimizde dışarılarda yine de terlikle de içeriye girmiyoruz. Olabildiğince temiz tutmaya özen gösteriyoruz. Hem daha temiz hem daha steril olmanızı sağlıyor. Çünkü bununla uğraşmak, yani bunu temizlemekle uğraşmak çok daha zor. Çamurla gelebilirsin, ayaklarınla girebilirsin. Çok daha zorlayıcı olabilir bunun temizliği. O yüzden başından bu önlemi almanız sizin için daha yararlı olur.
Kahvelerimiz de geldi.
Gök mü gürledi? Ben mi yanlış duydum?
Şu an gök gürlüyor.
Aa!
Halimiz hayır olsun bakalım.
Bu ara böyle... Ay ses ürkütücü ya. <laughs> Bu ara böyle sulardan gidiyoruz. Bakalım bereketli olsun canım.
Sıcaklarda böyle kaçış yapabileceğimiz, biraz böyle serinleyebileceğimiz yerler arıyoruz tabii millet olarak. O yüzden burayla ilgili biraz internette de araştırma yapmıştık. Tanıdıklardan da öğrendik. Yakınmış da. Kaç kilometreydi Fethiye merkezle burası?
Merkezle burası 32 kilometre.
32 kilometre bir mesafe.
Yanıklar sapağından dönüyorsunuz.
Hı hı.
İçeriye giriyorsunuz. Herhalde bir 6-7 kilometre falan daha içeride.
Hı hı.
Tabii biz sonuna kadar gittik. Biraz önce gördünüz. Yol bitti. Orayı tıraşlayıp, yamacı tıraşlayıp yol haline getiriyorlar.
Hı. Evet.
Ürkütücüydü, geçmedik o yüzden.
Aman dikkat edin. Yani bilmediğiniz yollara girdiğiniz zaman daha temkinli olun.
Ya bir de gireceğiniz yerde çakıl, kum, çamur vesaire varsa siz kendi ayağınızla basmadan önce arabayı sokmayın.
Rotasız Baran'la biliyorsunuz daha önceki videomuzda görüşmüştük ama o konuşma kısmı ile ilgili size biraz anlatmadık. Orada kendisi de bunu söylüyor. Biz buraya insanlara girme dememize rağmen bir şey olmaz bana diye giriyor.
Bu arkadan itişli, bu önden itişli.
10 dakika. Aha.
Nereden itişli olduğunun çok önemi yok. Orada o araç oraya o ağırlıkla batar arkadaş, batar. Murphy kanunu diye bir şey var. Yani bir şeyin olma ihtimali varsa olur. Zorlamamak lazım.
Burada işte yani o konularda bilmediğiniz yerlerde zemin de buna dahil. Dikkatli olmanızda fayda var.
Ya çok soru geliyor Instagram'dan da, Facebook'tan da, buradan da arkadaşlar yorum yazıyorlar.
Hı. Hangileri?
Yani en azından her videomuzda bir soruya ya da iki soruya cevap verelim istiyoruz.
<laughs> Hangileri? Hı hı.
Kafada bulanıklık kalmasın.
Yani sorularınız varsa başka merak ettiğiniz bu bölgeyle alakalı veya bu zamana kadar geldiğimiz yollarla alakalı sormak istediğiniz bir şeyler varsa mutlaka yorumlara yazın.
Sen biliyordun o soruları.
Araçla alakalı bu aracı kaça aldınız, işte ne zaman aldınız, nereden aldınız gibi sorular var.
Gittiğimiz yer kar, kış, tufan olan bir yerdi.
Biz
Deli cesareti mi, delilik mi gerçekten anlamış değilim yani.
yangından mal kaçırır gibi koştura koştura gittik, koştura koştura aldık. Yani böyle bir <laughs>
Ya o günkü arabanın sahibi bile ya sıkıntı yok, merak etmeyin, dert etmeyin, ben siz gelene kadar aracı satmayacağım demesine rağmen bizdeki artık tutku <laughs>
Evet. Deli cesareti bence. <laughs>
ya yok bir an önce alalım ya zaten tufan var, bir de oradan nasıl geleceksin?
Hangi aydı?
Şubat'ın başı. Nasıl aldık peki?
Peki biz bunu nasıl aldık? <laughs> Bu aracı biz nasıl aldık? Baba babam soruyorum.
Ya bu aracı biz çok sevdiğimiz kendi diğer binek aracımızı satarak aldık açıkçası.
Evet.
2013 model Jetta bir araçtı. Dizel otomatik. Onu verdik. O günün şartlarında 250 bin liraya aldık biz bu aracı.
Hı hı.
Çok yorulmamıştı. 335 bin kilometredeydi. Motoru hiç yapılmamıştı. İşte şeylere soktuk. Ekspertize soktuk. Motorun durumu gayet iyi. Bizim aracımız panel vandan dönme değil, servis aracından dönme, okul servisinden dönme bir araç. Bugüne kadar çok bizi üzmedi. Evet, daha önceki videolarda sanayide çok vakit geçirdik. Ya siz bu arabayla ne yaptınız böyle, satın bu arabayı bilmem ne vesaire diyenlerimiz de var ama
Evet, yani ama burada şunu söylemek istiyorum, lafını kesiyorum. Yıllarca, yani Murat da ben de yıllarca araç kullanmış insanlarız. İstanbul trafiği gibi bir yerde kullanmış bir insanız. Yani büyük metropollerde araç kullanmış insanlarız. Ama bu bir karavan ve büyük bir araç.
kullandığın arabayla bu başka bir sınıfa giriyor. Normal minibüs gibi olarak da bakmamak lazım.
Kesinlikle.
Çünkü taşıdığın yük ve onu koruma sebebin değişiyor.
Tabii.
Yani biz normalde bir arabayla 120 skalasında giderken bu arabayla 80'i geçmemen gerekiyor. Çünkü asgari 3 tona yakın bir araç bu.
Tabii. Sonuç olarak kullandıkça biz de aracımızda değişiklikler gördünüz, tadilat yaptık daha önceki videolarımızda, yatak değişimi yaptık. Yani bu da kullandıkça kendi kullanımımıza yönelik değişikliklerdi. Daha konfor oluşturabilmek adına yaptığımız şeylerdi. Sonuç olarak biz memnunuz.
Peki Nazan, bu yakıt fiyatlarıyla nasıl yapacağız? <laughs> Gerçekten arkadaşlar Şubat ayında bile aldığımızda arabanın deposu 1000 liraya doluyorken şu an 2000 liraya doluyor. Yani daha büyük otobüs vanları olan, otovanları olan insanlara gerçekten Allah kolaylık versin.
Evet.
Nasıl yaparlar, nasıl ederler? Yani ben şimdi şakayla karışık ciddi ciddi düşünüyorum. Biraz motorla mı gezsek, ufak bizim scooter'la mı gezsek biraz diye.
Aa, evet. Bak bu çok güzel bir fikir.
Ne yapalım, yapalım mı öyle birkaç tane?
Yapalım mı böyle bir şey? Yorumlarda bir buluşalım isterseniz. Bize motorla ilgili gidilebilecek.
Karavanla giremeyeceğimiz, gösteremeyeceğimiz yerler var bu taraflarda.
Evet. Kesinlikle.
Oraları da biraz göstermek istiyoruz.
Böyle bir seri yapabiliriz aslında. Motorla gezilebilecek yerlerle ilgili.
Ya çok uzak yerler değil ama fıtı fıtı gidilebilecek yerler mesela.
Değil, hayır, hayır canım. Kesinlikle. Mesela biz Ölüdeniz'i biliyorsunuz, yani Türkiye'nin reklamlarında bile televizyonlarda Ölüdeniz mutlaka bir gösterilir. Yazın da ciddi bir potansiyeli vardır. İğne atsanız yere düşmez. Ama böyle yerlerde, yani Ölüdeniz'den örnek veriyorum, karavanla girmek gibi bir akıl kârı değil. Yani oraya öyle bir lüksünüz yok. Bayramda bile böyle bir kilit olan bir yoldan bahsediyoruz. En güzeli mesela oraya biz motorla gidebiliriz.
Deneyelim bakalım ya.
Deneyelim.
Bizim için de keyifli olacak.
Aa, çok güzel olur.
Bakalım becerebileceğiz mi? Kısaltılmış mini bir tur.
<laughs> Yapılabilir, evet.
Önümüzdeki videolarda yapalım bakalım.
Evet. Motorla gidebileceğimiz yerler varsa önerebileceğiniz yerler yorumlara yazabilirsiniz. Biz de bunları değerlendiririz. Diyemedim. Değerlendiririz. <laughs> Onun dışında da bir motor serisi keyifli olur ya.
O zaman hadi bize afiyet olsun.
Hadi. Böyle yürüyerek bir yere gitmeyi düşünmüyorsun değil mi?
Gerçekten çok soğuksun Nazan.
Haydi gidelim. Tamam mısın?
Hadi gidelim başka maceralara Nazan.
Yağmur gelmeden mi diyorsun?
Evet.
<laughs>
Ama abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın.